Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Rüzgar Gamer kanalına yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bugün babamın gitarını çalacağım. Yani pek bilmiyorum ama en azından biraz gelişme kaydettim. Bakın izleyin. Bakın, bakın. Resmen bir şarkı kurdum. Bir de şunu izleyin. Bakın yine müzik kurdum. Şimdi de sıradaki üçüncü şarkı. Bakın şimdi de dördüncü şarkımız geliyor. Bakın bu gitarda ilerleme ve gelişme kaydettim. Şimdi de bir müzik çalmayı deneyeceğim. Bu olmadı. Bir daha deneyeyim. Her yerden çıkabilir bir yoksa her şeyden olmuyor. Neyse, yakında gitar kursuna yazdırılacağım arkadaşlar. Sonuçta da yine gitarlı çalma videosu çekelim. Ama ben yine de şimdilik çalmak isterim. Yeniden başlıyoruz. 1 ve 1 ve 2 ve 3. Her yerden çıkabilir bir bak, yoksa yerden çıkabilir. Sizce güzel mi kötü mü oluyor? Ben hiç karar veremiyorum. Hayal kırıklığıma uğradığımı söyleyemem. Biraz daha hayal kırıklığına uğramış olabilirim. Neyse bir daha deneyelim. Çalışınca olur değil mi? Her yerden çıkabilir bir bak, yoksa nelerden Çıkacak. Belki bir hazine sandığı bulursun. Yoksa her yerden çıkabilir bir bak. Güzel oluyor. Devam edelim. Sandığımı açtığımda, sandığımı açtığımda içinden ne altın ne de elmas çıkar. İçinde önemini anlatan bir kitap yoksa bir yeni bir harita, yeni bir keşif yolculuğuna çıkarsın. Yoksa her şeyden altını alamazsın. Define haritasına uy, yoksa hazineye uyamazsın. Başardım. Başardım. İlk defa gitardan şarkı kurdum. Şu gitarı düzgünce yerine koyalım. Evet arkadaşlar, şarkımı beğendiyseniz like atın ve abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.